beş tane boncuk alarak işime başlıyorum. İpimin arkasına ilerletiyorum. Burada düğüm atıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Ve fazlalık ipimi kesiyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir inci, bir boncuk, bir inci alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum.
İki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk bir inci, bir boncuk bir inci, bir boncuk bir inci ve bir boncuk alıyorum. Ve incime çaprazlıyorum. Yukarıdaki incime ilerliyorum. Bir boncuk bir inci, bir boncuk bir inci, bir boncuk bir inci ve bir boncuk aldım. Ve incime çaprazlıyorum. Tepedeki incime ilerliyorum. Tekrar aynı dizilim boncuğumu alıyorum. Ve bu boncuk dizilimini bu sıra boyunca kullanıyoruz arkadaşlar. İncime çaprazlıyorum. Ve tepedeki incime ilerliyorum. Evet arkadaşlar, işimizin birinci kısmı bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyor. Evet, işimin ilk sırasını yaptım ve geldim. on dokuz tane model çalıştım. üç tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. iki boncuk ilerliyorum. beş tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir tur içinden geçiyorum.
Burada işimi ters çeviriyorum. Boncuğumdan ilerliyorum. İncimin içerisinden karşıya geçiyorum. Ve işimi şöyle yan çeviriyorum. Bir boncuk dört milim kristal, iki milim kristal, dört milim kristal, bir tane boncuk alıyorum. Ve bu boncuğumu tekrar çaprazlıyorum. Şu şekilde boncuklarımın üzerine oturttum. Boncuğumdan, kristalimden geçiyorum ve ortadaki iki milim kristalimden geçiyorum. dört milim kristal ve boncuk aldım ve tam karşıdaki incime ipimin yönünde geçiyorum. Yani yukarıdan aşağıya doğru iniyorum. Bir boncuk dört milim kristal aldım ve tam ortadaki iki milim kristalimden geçiyorum. Şu şekilde boncuklarımı oturtmuş oldum. Önümdeki kristalimden geçiyorum. Boncuğumdan ve alttaki incimden geçiyorum. Bir boncuk bikon, bir boncuk aldım ve ipimi çapraz gelecek bir şekilde tam karşıdaki incimden geçiyorum. Bikonumu da bu şekilde yerleştirmiş oldum. Boncuk, dört milim kristal, iki milim kristal, dört milim kristal ve boncuk aldım. Çıkmış olduğum inciye çaprazlıyorum.
Boncuğumdan, kristalimden yukarıya çıkıyorum ve ortadaki kristalimden geçiyorum. dört milim kristal ve bir boncuk aldım ve tam karşısındaki incimden geçiyorum. Bir boncuk, dört milim kristal aldım ve tam ortadaki kristalimden geçiyorum. Önümdeki kristalden ilerliyorum. Boncuğumdan iniyorum ve alttaki incimden geçiyorum. Boncuk, bikon, boncuk aldım ve çapraz gelecek bir şekilde karşıdaki incimden geçiyorum. Evet arkadaşlar, üst sıradaki boncuklarımızı da bu şekilde yerleştiriyoruz. Ben şimdi işimi tamamlayıp geliyorum. Evet, işimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi kapamamızı takalım. Evet, kapamamızı da taktık. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.